Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir video olacak. Çünkü farklı bir yerdeyim. Bugün kümes ziyaretindeyiz. Güzel bir kümesleri, güzel hayvanlar var. Onları inceleyeceğiz. Kümes ziyaretleri fazla gelmiyor biliyorsunuz. Çünkü zamanım yok benim gidip çekecek. Ama e, Aydın'a yolum düştü. Burada Arif Karabağ kardeşimin yanına geldim. Arif, Arif nasılsın?
Merhabalar. Teşekkür ederim abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Şükür abi, uğraşmaktayız. Ayağına sağlık.
Bu arada bu arada Arif'i belki tanıyanlar vardır. Daha önce bana folluk göndermişti biliyorsunuz. Bu plastik otomatik folluklardan göndermişti. Yorumlarda da kendini belki tanıyan vardır. Ee, şimdi onun da güzel hayvanları var. Ee, Aydın'da yaşıyor.
Burası Aydın Merkez Gölhisar Köyü.
Merkez Gölhisar Köyü. Onun da yanına geldik. Ee, güzel bir ilişkimiz, bağlantımız var. Böyle arada sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Geçen de hatta benim yanıma geldi. Bahçeye geldi ama o gün de fotoğraf çekimini unutmuşuz.
Aynen. <laughs> Aynen abi.
Aklımdaydı benim, biliyor musun? Fotoğraf çekinelim atalım diyecektim. Unutmuşuz. Ee, şimdi onun bahçesine geldik. Çok güzel Orpingtonları var. Onları özellikle ben merak ettim. Size de göstereceğim. Çok güzel hayvanlar. Maşallah diyelim, nazar değmesin.
Teşekkür ederim abi.
Şöyle yavaştan başlayalım mı be?
Başlayalım abi.
Şöyle etrafı bir göstereyim. Çok güzel büyük bir bahçesi var. İşte evi var bizimki gibi. Tabii daha büyük. Çünkü alan büyük burada bayağı bir. Tam böyle tavuk beslenecek bir alan. Şöyle şimdi arkadan bir başlayalım yeni yaptığın kümese. O değişik bir kümese benziyor.
Tamam abi. Buyurun.
Ne taraftan geçelim?
Böyle buradan da girişimiz var.
Yani zamanımız olsa böyle kümes ziyaretlerini çoğaltacağız ama çok zamanımız yok dostlar, biliyorsunuz. Buraya da yolumuzu düşünce çekelim dedik. Ha, bu kümes iyi olmuş ha.
Abi az önce bahsettiğim bunu yeni yaptık abi.
Bunu yeni mi yaptım demiştin?
Annem için yaptık.
Ama tam tam annelik olmuş böyle şey.
Aynen. Hobi kümesi.
Hobi kümesi.
Evet. Tavuklar da bilerek karışık e, aldım ki hani <laughs> yumurtalar.
Bizim en güzeli. O, o süper. Ne var orada? Viandot mu?
Bir tane Wyandotte var. Birkaç tane Sussex var.
Viandot var. Sussex var. Güzel.
İki tane Barret Orpington var.
Süper süper. Şöyle şuna bir bakalım. Tam tam hobi kümesi ya.
Bu Instagram'da bazı takip ettiğim yabancılar var abi.
Evet evet, orada çok yapıyorlar.
Aynen.
Instagram'da ben de takip ediyorum. Tam hobi kümesi olmuş. Aslında bu hobiye başlarken herkesin aklında olan kümes budur.
Evet.
Ama sonradan biz işin ticaretine geçince olay bambaşka kümeslere dönüyor. Olay bambaşka yere dönüyor.
Evet abi.
Oo, bu da o bıdık da ne bağırıyor be? Vallahi tam kapı zili. Bak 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 hareketlere bak. Tam kapı zili. He? Yemin ederim kapı zili ya. Kimseyi yaklaştırmaz bu. Böyle bir tane lazım her kümese. Tamam oğlum, tamam. Güzel olmuş ya burası, tam farklı farklılıklar koymuşsun, daha iyi olmuş.
Evet. Bir tane sultanım var abi.
Sultan bile var.
<laughs> Evet.
<laughs> Sultan bile var maşallah. Çok iyi. Süper olmuş vallahi. Tamam, buranın yumurtası yenir. Geziyorlar da alanları süper organik.
Evet abi.
Süper. Bunlara bir de şey yapmayacaksın aslında, yumurta yemi vermeyeceksin. Diyeceğim de zaten buğdaylar da artık ilaçlı ki. Gel. Şşt, bak burada da bıdık var bir tane. Dur şunu bir çekeyim ben. Allah Allah Allah, sen sen nasıl bir şeysin? Sen nasıl bir şeysin böyle? Buraya bak. Buraya bak. Bıdık. Nasıl zevke geliyor, nasıl? Şşt. Bıdık. Vallahi on numara yerde büyüyorsun ha. Kocaman yer. İyi kapak atmış. Şöyle geçelim kümeslerine, hayvanlarına. Burası böyle bahçeler. Burada sizinkiler, evet tam onu soracaktım, var. Soğandı.
Küçük bir tarım yapıyorlar abi.
Evet evet. Aynı bizimki gibi.
Aynen.
<laughs> Bizim bahçe gibi. Güzel güzel. Vallahi geçen ben de brokolidir, lahanadır aldım, dikemedim. Daha duruyor bir haftadır. Fideler öyle duruyor.
Ama siz daha profesyonel yapıyorsunuz. Damla sulama falan kullanıyorsunuz.
Tabii e, bir de rahatlık oluyor damlama sulama. Evet, gelelim hobi kümesine, asıl <laughs> üretim kümeslerine.
Aynen. Burası üretim kümeslerimiz.
<laughs> Maşallah şuna baksana, tank gibi ya. Bu Orpington'larda yani canlı gördüm mü? Canlı birkaç kere gördüm ama çok iri oluyorlar.
Bu lavander Orpington horozumuz.
Lavender.
Yedek horozlardan. Burası da benim mütevazi horoz kümesim.
Ha, fazlalık horozları mı koyuyorsun buraya?
Fazlalık horozları burada tutuyorum.
Ha, benim de benim de yeni yaptığım şeyi sen burada yaptın yani.
Evet abi.
Fazlalık horozları koyacak özellikle yeriniz olması lazım. Çünkü sezonda da şöyle bir şey. Takımı kuruyorsun. altı artı bir, yedi artı bir her neyse. Abi hastalık oluyor, her şey oluyor. İnsan ölüyor yani. Bırak hayvan ölmesin. Tam sezonun ortasında yaz başlarken hayvan bir gidiyor. Ondan sonra horoz da bulamıyorsun. Bu sefer altın değerinde oluyor.
Bulamıyorum abi.
O yüzden fazlalık horozlarınız her zaman olması lazım. Her ırktan birer tane özellikle. Güzel. Evet, o sulukları demiştin sen bana daha önce ama bu sulukları işte ben beğenmedim.
Ben de beğenmedim abi.
O yuvarlaklar var ya, yuvarlaklar çok güzel.
Evet.
Kaçırma yok, ayarı güzel. Bunlar ayarlanmıyor da. Kısıyorsun kapa.
Ondan sipariş vereceğim evet abi ben de.
He. Kısıyorsun kapanıyor, açıyorsun akıyor. Ya suluklar berbatmış. Burada da bir bıdık varmış. Oo, her tarafı tüy maşallah. He, gözün nerede senin? Bunun bir tıraşı gelmiş. Oo. Ama güzel. Buralarda köpek olması güzel.
Evet.
Yani çoğu şeyi uzak tutar. Kümeslerin de güzel aslında. Bayağı iyi.
Kışlığa geçtim abi. Ben ilk başta burayı senin e, beton güzel kümeslerinden örnek alarak yaptım.
Süper. Aynen. O benim zaten beton kümesler ve sonraki yaptığım kümesler var ya. Onların aynısını yapan şu an yirmi kişi vardır. Bana hep atıyor.
Ben de onlardan biriyim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sen de bu arada Arif de bayağı eski izleyicim. Geçen konuştuk. O ilk yaptığımız beton kümeslerden beri izliyormuş. O bizim şeye göre de yapmış o da. Bizimkine benzer.
Burada bir Vorwerk grubumuz var.
Tamam.
Ee, bu gördüğünüz muhteşem horoz Ramazan abimin hattı.
Güzel. iki dört.
Bizim e, geçen yıl Arif'e yumurta göndermiştim. Ve şöyle güzel bir şey var. Ben ona <laughs> gönderdim otuz yumurtadan kaç, Arif sen söyle.
Tam tamına yirmi dokuz dolu yumurta vardı. yirmi yedi sağlıklı çıkım vardı. yirmi dört tanesi de dişi çıktı.
Yani arkadaşlar şansı görebiliyor musunuz? otuz tane gönderiyoruz. yirmi dokuz tanesi dolu zaten. yirmi dört tanesi tavuk çıkmış. Ben daha böyle bir şey rastlamadım. Ee, benim başıma gelmedi. <laughs> Arif şanslıymış, onun başına geldi.
Bana çok güzel bir şans vurdu.
Yani enteresan ya. Normalde bende hep yarı yarıya çıkıyor horozlar, tavuklar.
Evet.
on tavuksa on horoz çıkıyor. Maşallah güzel. Renkler de güzel olmuş. Çok iyi olmuş. Belli, rahat güzel büyümüşler. Kaç? iki, dört, altı, yedi artı bir mi?
Burası yedi artı bir.
Tamam, güzel. Güzel. Kümes sistemi güzel. Gezinme alanları var. Kışın da çıkıp gezinebiliyorlar.
Tabi.
O çok önemli bir şey. Sistem güzel.
Burada Black Cooper maranlarım var abi.
Bir. Bunların yumurtası da var mı yumurta?
Çikolata.
Gösterelim.
Şu an hazırda depomda var. Yumurta yapmamışlar.
Ha, tamam. Sonra gösteririz onu.
Benim hayvanlarım e, plastik folluğa karşı alerjili.
Vallahi.
<laughs> Hiçbir hayvanın plastik folluğa yumurta yapmıyor.
Belli zaten, içine ot koymuşsun yapsın diye.
Evet, yapsınlar diye her yolu denedim ama onlar öyle bir tercihte bulunuyorlar.
Ya benimkiler biliyorsun hepsi yapıyordu. Hepsi folluğa şu an.
Evet.
Hiçbiri dışarı yapmıyor. Şimdi Warwick'lerde yeni bir adet oldu. Bir iki tanesi folluğun altına yere yapıyor. Normalde folluğa girerlerdi.
Evet.
Anlamadım. Yeniler de yere yapıyor da inşallah alışırlar folluğa. Gerçi bir süre sonra alışıyor da güzel. Bunların yumurtası da çikolata gibi oluyor biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Yani çok koyu bir renkte oluyor. Onu da koyarım şuraya. Fotoğraf olarak koyarım şöyle. Maran e, bakalım biz de düşünüyoruz seneye. Olursa.
Şurası boş abi. Civciv kümesi yapacağım burayı.
Bura boş, civciv kümesi güzel. Olması lazım, civciv kümesi lazım zaten.
Aynen.
Bir tane kümes boş olacak. Güzel, tamam, burada da güzel büyür civcivler. Biz de her yeri doldurduk. Seneye nereye yapacağız civciv kümesini <laughs> bilmiyorum.
Burası depom.
Depo tamam.
Şurası büyük kümesimiz.
Dur şunu bir göstereyim. Evet arkadaşlar, Arif Karabağ güzel. Şundan bir tane de benim yaptırmam lazım.
Aynen. Senin logoların da çok güzel zaten abi.
Aynen. Hepsini kendim yaptım.
Ben iki tane yaptım. Aldım. beş yüz liraya aldım.
Şeyden, reklamcılardan yapıyorlar değil mi?
Reklamcılara, evet abi.
Aynen, güzel. Ulaşmak isteyenler arkadaşlar bakın Arif Karabağ numarada yazıyor. Buradaki hayvanlardan. Evet, şimdi gelelim Orpingtonlara değil mi? Senin asıl e, Orpingtonlar efsane.
Evet.
Ben zaten görüyordum. Çok güzel Orpingtonlarım var. E, sanırsam bildiğim kadarıyla Orpington yumurtalarını yurt dışına falan da e, yurt dışına da arkadaşlar kaliteli olduğu için yurt dışına da e, anlaşması var.
Evet, yurt dışına gönderiyorum ekseriyetle.
Yurt dışına da gönderiyor. Orpingtonlar Şimdi bunlar ne diye geçiyor?
Bu çok yeni bir renk. Biz bunları Hollanda'dan getirdik. Hatta buradaki gördüğünüz tavuklar Hollanda'dan geldi.
Hollanda'dan. Evet arkadaşlar.
Buradakilerin anneleri e, Buff Laced Orpington olarak geçiyor.
Bufflaced.
Evet.
Hollanda'dan gelme. Gördüğünüz gibi dış kanatlı. Türkiye ile bir bağlantısı yok şu an bunların. Güzel değişik bir renk.
Buradaki bütün tavuklar, Vorwerkler, hepsi senin soy ağacından gelen tavuklar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim geçen sene Arif'e gönderdiğimiz yumurtadan çıkan Vorwerkler maşallah çok güzel olmuşlar. Renkler efsane. Tam oturmuş her şey. Çok güzel olmuş renkler falan ya maşallah. Ya bunun da bu işte bu Vorwerk'in de bu rengi var ya, çok cezbediyor ya.
Harika. Çok harika.
Efsane efsane rengi var ya. Görenler zaten şaşırıyor. Hıçkırık tıksırık zaten bitmez.
Onu bitiremiyoruz yani.
Bitmiyor. Ne verirsen ver o hıçkırık tıksırık bitmiyor.
Evet abi.
Hayvan kötü de olmuyor bak. Hastalık da ilerlemiyor ama hıçkırık tıksırık devam hep.
Tabii. Yumurta veriminden de gayet memnunum.
Aynen aynen. Maşallah diyelim ya. Evet, bizim evlatlar burada, torunlar. Bizim torunlar burada. Güzel e, suluklar da hep otomatik suluk.
Hep otomatik suluk abi.
Yoksa bu kadar kümesle nasıl uğraşacaksın ki?
Tabii.
Uğraşılmaz yani. Çok fazla kümes. Her gün gel o suları değiştir, şey yap. Evet. Tank gibiler maşallah, nazar değmesin. Bu Orpingtonlar da bayağı iri oluyormuş ha.
Tabii e, iri tombul, e, yumurtacı, etlik, hibritli.
Yumurta verimi nasıl bunların?
Yumurta veriminden yani bir astrolop kadar tabii ki olmasa da e, mümkün değil abi.
Tabi illaki Australorp Sussex kadar olamaz ama tabi.
E, gayet memnunum yani. Sıcağı sevmiyorlar biraz.
Sıcak evet. Kalıplı hayvan olunca sıcak bayıyor ya. Sıcak sıkıntı şöyle sıcaklarda yani önlem. Şimdi şöyle kışın önlemi alabiliyorsun, tamam mı? Kışın bir şekilde her yeri kapatıyorsun, şey yapıyorsun. İçerisi bir tık ılık oluyor, bir tık şey oluyor. Onun önlemi ama abi yazın sıcağın önlemi yok.
Yok.
Buraya klima koyman lazım. Hayvanda ne oluyor? Yazın sıcakta çatlıyor. Ben üç dört tane benim öldü. Ben yine az e, adetle atlattım. Yani on on beş tane ölenler var hayvanları.
Tabii abi. Ege bölgesi bizim Aydın, İzmir tarafları maalesef bayağı yazları.
Ha? Aynen. Y- yapabileceğiniz şeylerden biri şu dostlar. Yani suları da buz atarsınız yazın. Onu her gün uygulamanız lazım. O kırk derece sıcaklarda hayvan çünkü dayanamıyor. İmkanı yok. Biz bile dayanamıyoruz. İşte ondan sonra çatlıyor, ölüyor hayvanlar. Şöyle bir yakın çekim alalım. Maşallah maşallah. Tombalak tombalaklar ya.
Orpington yumurta isteyen arkadaşlar Arif'e ulaşabilir. Çok güzel hayvanları var. Kaliteli. Güzel follukları da tam böyle şey yapmış. İçeri girmeden alabiliyorsun.
Evet, onu özellikle tasarlamak istedim.
Mekan, mekanizma çok güzel. İçeriden ha, içeriden alıyorsun.
Hem kümeste biraz daha <clears throat> alan fazlalığı açısından abi öyle düşündüm.
Aynen. Kümesi de kaplamıyor. Bu sefer içeri koyduğunda kümeste kalabalık yapıyor.
Kümesi de kaplamadan.
Burada da var Orpingtonlar.
Evet, burada da o pitonlar var.
Gençler ne haber? Ha, keyfiniz yerinde tabi. Havalar tam istediği havalar bunlar. Ne sıcak ne soğuk. Maşallah maşallah. Üç horoz var.
Evet.
Kavga etmiyorlar değil mi? Beraber büyüdülerse sıkıntı olmaz.
Beraber büyüdüler. Henüz kılavuzlar gelmedi buradan.
He tamam. He.
beş aylık civarı, daha küçükler henüz.
Maşallah bayağı şey iyiler ama yani beş aylığa göre nazar değmesin. Güzeller. Şimdi bir de yani bu sezonu beş aylığa kaldı ya. Şimdi tüye de girmiş bunlar.
Evet.
İşte de e, mesela tam yumurta zamanına geliyor. Bu dönemlere geldi mi yumurta yapamadan tüye giriyor.
Evet.
Oradan bir iki ay daha atıyor hayvan. Biraz gecik gecikiyor.
Yılbaşı gibi. Aynen.
Yılbaşına denk geliyor. Şöyle bir yan kümese geçelim. Abi güzel, sen ortamı süper yapmışsın ya. O.
Bunlar kendim yapıştırdım Ramazan abi.
Vallahi ama güzel olmuş, mantıklı.
Aynen, sıcaktan dolayı.
Şey yapar yani.
Burada arkalarımız var.
Etki eder.
Yine Gold Orpington'dan, Gold Laced ve Buff Laced'dan karışık yarkalarımız mevcut burada da.
Şunlar gold.
Evet.
Şunlar ne demiştin?
Buff Laced
Buff Laced. Güzel güzel. Goldlar da çok iyi ya maşallah. Gold ayrı kümesin var mı?
var dışarıda.
Ha, tamam ona da bakarız şimdi. Maşallah. Güzel Orpington kümesi yapmışsın sen ya. Yani güzel bir üretim yapmışsın.
Her birini altışar metrekare olacak şekilde e, ayarladım.
Hı. Çok iyi çok iyi. Rahat rahat yaşarlar.
Hani hayvan refahı açısından.
Tabii tabii o çok önemli zaten. Hayvanın verimini de etkiliyor.
Evet Ramazan abi.
Hayvanın verimini çok etkiliyor. Yani küme, bu şekilde kümes sistemi güzel oluyor. Çok güzel. Tabii alanında geniş olmasının etkileri senin işte aynen.
Tabii. Burası otuz beş metrekare, beşe yedi.
Daha baksana kocaman bahçe var. Ah bende böyle bir yer olacak var ya. Ben bilmiyorum ya.
Sizin bir yeni bahçe düşünceniz vardı.
Benim
İnşallah Allah nasip olursa. Abi sen en güzel kümesleri yapacağından eminim.
valla ya ben kümesi bırak. Ben çiftlik yaparım sanırım.
Muhtemelen.
Ben büyük bir çiftlik yaparım. Yani böyle bir yerim olacak. Abi oo, doldururum. Hindi, kaz, ördek. Bin bir çeşit hayvan koyarım. Ama işte bakalım. Şükür buna da şükür diyelim ya.
Şükür abi.
Bu, o, bu, bu kadarcık yeri olmayanlar da var.
Tabii.
Millet hani şey yapıyor, heves ediyor. İnşallah Allah herkese istediği yeri bağışlar.
Herkesin istediği şeyler
Bunlar da Bufflaced yedek horozlarım abi.
yedek horozlar. Bunları çekmiştik değil mi biz?
Ha, bunlar serbest geziyorlar.
Ha, en güzeli. Şimdi ben de o arkaya yaptım zaten, horozları salacağım, orada gezecekler.
Tabii.
Şimdi oraya salınca özellikle daha çok boyatacaklar. Kapalılar ya benim ilk kümeste. Bir kümesin olmazsa olmazı.
İlaç pompası.
Şu <laughs> ilaç pompası olmazsa abi o adam hay-, kümesçi değildir, hayvancı değildir.
<laughs>
Çünkü tavuğun canı burnunda arkadaşlar, durmadan dezenfektan, işte şeyler, ilaçlar.
Bunlar lavanta orpingtonlarımız.
Lavanda. Lavander diye mi geçiyor?
Evet.
Lavander. Bunlar e, geçen senenin anaçları değil mi?
Yok, bunlar da bu, bu yıl çıkardım tabii.
Bu yıl mı?
Geçen seneden hiç hayvan yok burada.
Ha, bu. Ha, süper. Bayağı şey duruyorlar da. Tam böyle anaç duruyorlar.
Bunlar biraz sekizinci ayında falan.
Ha.
Bunlar biraz büyüdüler.
Büyük evet, belli diğerlerinden. Maşallah çok iyi. Sen bayağı Orpington'a
Tabii dört farklı rengi var şu an bende Ramazan abi.
süper. Orpington'a bayağı sağlam girmişsin. Yani renk olanağın da var. Bana biri sorsa artık Orpington direkt seni söylerim yani.
<laughs> Teşekkürler abi.
Çünkü dört tane renk olanağın var. Çok güzel. Çeşit çeşit. Güzel iri iri hayvanlar da ya. Orpington'u çok yakından incelemedim şimdiye kadar. Aa, şu en baş kümes de çok iyiymiş.
Baret orpingtonlarımız.
Baret, baretler de çok dikkat çekiyor bak. Maşallah. Baretler de çok iyiymiş. Ben şimdi onları görünce buradan çıkalım dedim. <laughs> Bari. Buradan mı geçiş?
Evet abi. Burası biraz <laughs> küçük oldu.
Olur olur. Labirent gibi.
Labirent gibi oldu.
Olsun. Burası mecbur küçük olmuş. Buradan aşağı indirdiğin için onu ben de yaşadım çok kümeslerde.
Aynen. Ya nem ve yağmur suyu açısından öyle düşündüm de umarım doğru yapmışımdır gibisinden.
Yo yo doğru, güzel. Sıkıntı yok. En azından şu gezincikler alan çamur olmuyor.
Evet.
Çünkü çamurda şeyde mahvoluyor hayvanlar. Şunları da bir çekeyim. Allah Allah. Orpington cenneti gibi burası ya. O güneş de şöyle daha güzel gözüküyor. İşte bu bir hastalık. Sen de bu hastalığa kapılmışsın. Geçmiş olsun.
Abi birazcık da sayenizde de.
Kurtulması <laughs> Kurtulması zor.
<laughs>
Evet, benim de biraz şeyim olmuş olabilir bu işte. Hastalığa kapılmanda etkim olmuş olabilir. Çok kişi bizim sayemizde başladı bu işlere. Ve aynen.
Ben onlardan birisiyim Ramazan abi.
Birinci sensin. Daha seninle beraber birçok kişi var. Çünkü çok kişiyle konuşuyorum ben arkadaşlar. Bana bayağı bir yazan oluyor. Bazı kişiler diyor geç cevap veriyorsun diyor mesela. Abi veremiyorum yani. Her gün Instagram'da on kişi, yirmi kişi. Bunlar sadece civciv ve tavuk isteyenler değil mesela.
Tavuk hastane kullanayım, şu hastane kullanayım. Veteriner gibi oldum yani. Durmadan çok soru soranlar, soranlar var. O yüzden bazen yetişmekte zorlanıyorum. Sadece bu işe başlayanlar iyi bak. Nereden baksan on beş yirmi kişiye makine aldırmışımdır biliyor musun? Benden görüp.
Evet.
on beş yirmi kişi gitti. Bana atıyorlar çünkü ne alayım? Cumuka al git al git. Artık isim de kullanmıyorum da orayı kapatırım. Cumuka ile bir son makine alırken bir ufak tefek bir şey oldu. Makineyi göndermediler. Aradım ben bunları, tamam dedim. Ya dedim şu makineyi gönderin bana lazım acil. Son bir çıkım makinesi almıştım ben. Oradan bir tane kızla konuşuyoruz. Ee, çalışan. <clears throat> Bak dedim sizin dedim bir sürü reklamınızı yapıyorum ben YouTube'da. Makinenizi kullanıyorum. Yani ondan sonra her sorana öneriyorum. Belki yirmi kişiye cumuk aldırmışımdır. Kız ne dedi biliyor musun bana? Bizim de, de reklama ihtiyacımız yok zaten. Bak. Bak. Böyle bir şey söylenir mi ya? Neyse zaten sonradan ama gönlümü aldılar. Sonradan birisi aradı beni başka Cumuka'dan. Ya dedi ben seni izliyorum. Cumuka'da çalışıyor. Ben seni izliyorum biliyorum kusura bakma falan dedi. En kısa sırada. Cumuka'nın kendi merkezinde.
Anladım.
Oradan Ankara'dan merkezden biri aradı.
Ankara'daki.
O beni de izliyormuş galiba. Dedi kusura bakma göndereceğiz falan filan dedi. Öyle arayı biraz şey yaptık <laughs> diyelim. Ha yine öyle her şeyi paramla aldım. Öyle bir şey bedava bir şey gönderdikleri yok.
Tabii ki Ramazan abi.
Cumuka.
Bunların kümesleri dörder metrekare. <clears throat> Bahçe alanları biraz daha büyük burada.
Tamam. iki iki.
ikiye iki buralar.
Benim o yeni yaptığım kümesler gibi. Onlar da iki iki.
Evet abi.
Güzel. Maşallah yumurtalar da biriktirmişler. Güzel yapmışlar. Nazar değmesin. Allah daha çok versin inşallah.
Amin abi, çok teşekkür ederim.
Bunlar da efsaneymiş ya. Dur şunları bir yakından çekeyim. Maşallah nazar değmesin size. Ben maşallah eksik etmem. Çünkü nazar çok değiyor.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Senin nazarın değmez abi.
<laughs> Eyvallah sağ olasın. Maşallah ya renkler çok iyi. Bak siz şanslısınız ha. Köşeye denk gelmişler. Alanları büyük.
Tabii alanlara en büyük alan bunlar.
<laughs> Aynen. Bunlar şanslı. Vallahi iyi oldu. İzleyicilerden farklı bir hayvanlar hayvan görmüş oldular. Arada böyle değişiklik iyi oluyor. Hep kendi hayvanlarımızı çekiyoruz. Orpington çok iyi ya. Güzel ama çok iyi yapmışım biliyor musun? Dört rengini yapmakla.
Evet.
Yani seçenek çok. Ya herhangi bir Orpington alacak insan yani sana başvurdum en azından çeşidin olduğu için istediği rengi seçip senden isteyebilir. Güzel gezinme alanları da var. Ufak kapıları da var. Çok iyi. Kışın da gezecekler burada işte. Buradan bak şu telden dışarıyı izliyorlar. Otları görüyorlar. Çıldırıyor bunlar.
Evet.
Bir salsalar da ortalığı darma duman etsek. Salsam var bir ay hiçbir şey kalmaz burada. Canlı okuyorlar ya.
Tabii.
Çok güzel. Maşallah.
Vallahi mekanı güzel yapmışsın.
Biraz emek verdik abi.
Yani emeksiz olmuyor bu işler.
Senin gibi değerli dostların tavsiyeleriyle, yani sürecin en başından beri bana çok yardımcı oldun yani.
Ha. Eyvallah eyvallah.
Hakkını yiyemem.
Hiç ben sağ olasın. Yani abi ben bana insan gibi gelene ben her zaman yardımcı olurum. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ben herkese yardımcı oluyorum. Günde kaç kişi yazıyor bana. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Evet bazen yılmıyor mu, yılıyorum bu konulardan ama yapacak bir şey yok. Bu işe baş koyduk. İnsanlar izliyor bizi. Bizden bir şeyler bekliyorlar. O yüzden yardımcı da olmamız lazım. Özellikle küçük kardeşlerim çok yazıyor. Ufak arkadaşlar çok hevesliler bu işe. Ufak kardeşlerim çok hevesli bu işe. Çok yazan var. Ee, onlara daha çok yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü yani çocuklara bu hayvan sevgisini aşılamak çok önemli bence.
Evet abi.
Çünkü şu devirde biliyorsun çok saçma sapan şeyler dönüyor dışarıda. Çocuklar o yüzden dışarıdaki bazı şeylerini çekebilmek için eline bir hobi, eline bir uğraş vermek lazım. Yani alıp da iki üç tavukla uğraşan çocuk çok fazla dışarıdaki işlere yönelmez.
Siz tanışmıştınız, elinizden öper, küçük bir oğlum var.
Evet tanıştık mı maşallah.
Ya burada e, olması, e, burada bunlarla uğraşarak büyümesi çok hoşuma gidiyor.
Süper. Çok çok güzel bir şey. E, o yönden de şanslı mesela. Böyle bir yer var. Burada tavuklarla uğraşması, gezmesi, tozması, bahçe ortamı çok önemli yani.
Evet.
İki tane bile tavuğu olsa onlarla uğraşmaktan çok fazla dışarıda bir şey. O yüzden çocuklara her zaman hayvan sevgisini aşılayalım. Bu sadece bu sadece tavukla alakalı bir şey değil.
Kesinlikle.
Hayvanları sevsinler. Çünkü hayvanı sevmeyen bir insan, insan zaten sevemez. Benim mottom odur.
Evet, kesinlikle abi.
Bir ufak köpek besler, ne bileyim tavuk besler, tavşan besler, kaz besler, önemli değil. Bir şeyler beslesin. Ufak da kuş bile olsa, evde muhabbet kuşu bile olsa o onu biraz sindirir o çocuğu. Biraz daha insancıl tavırlara yönlendirir. Her zaman ben böyle düşünüyorum.
Ben köpeklerimin hepsini dışarıdan sahiplendim.
Süper, en güzelini yapmışsın.
Başıboş, sokakta yardıma ihtiyaçları olanlar, bu <laughs> az önce gördüğünüz minik dahi.
Ha. <laughs> En güzel ama.
Yani tabii o şekilde.
En güzeli o dışarıdaki hayvana. Ya büyük de sevap işliyorsun bu arada. Yani o hayvanı alıp burada e, geleceğini garantiye alıyorsun.
Eyvallah abi.
Yemini suyunu dışarıda araba mı ezecekti, şu mu olacaktı, belki yemek bulamayacak, bir şeyler yapamayacak.
Tabii.
O yönden çok güzel bir şey yapmışsın. O dışarıdakiler ne, horoz mu onlar da fazlalık?
Onlar da horozlar.
He şuradan e, fazlalık horoz kümeslerinden.
Tabii tabii gece burada <laughs> uyuyorlar.
Dur onları da bir ufak çekeyim ya. Süslüye bak ya. Bıdıklar. Güzel bunlar, en şanslı bunlar ama.
Tabii.
Bütün kümeslerde en şanslı bu fazlalık horozlar.
Komple her yeri geziyorlar.
Her yere dolaşıyorlar, on numara. Süper büyüyorlar. Güzel abi, horoz lazım, fazlalık horoz. Oh. Keyifler yerinde.
Güzel abi, süper. Yani güzel yapmışsın. Beğendim. Benim kümeslerden ezgiler var. <laughs> Fark ettim.
Kesinlikle. Bu depo ve kısmı tamamen senin tasarımına göre videolarda defalarca izleye izleye e, o şekilde yaptım abi.
Evet. Aynen. <laughs> Aynen aynen. Zaten bana da bana da çok sorun oluyor. İşte kümeslerin kaça kaç. Ben de aynısını yapacağım. E söylüyorum herkese, şey yapıyorum yani zaten e, imkanınız varsa, yeriniz genişse, ben mesela ikiye iki yaptım kümesleri. Kesinlikle ikiye iki yapma, üçe üç yapın, dörde dört yapın. Hayvan için ne kadar büyük alan ayırırsanız o kadar iyi. Onun ferahı için, verim almanız, yumurta yapması için. E, benim yerim ufak olduğu için tabii ben ikiye iki tercih ettim. Ama siz üçe üç yapın mesela, o daha ideal. Bir beş altı bir, altı artı bir hayvan için.
Evet.
Ha, bende de rahat yaşıyorlar. Ben de güzel yumurta alıyorum ama niye daha rahat yaşamasın hayvan? İmkan var çünkü. İmkan olmasa hiç problem değil.
Bazı topladığım yumurtalar var. Depoda yemlerim vesaire.
Ha böyle depo zaten yemişin gibi. Ben, ben de depo olmadığı için o bidonlardan aldım. Geçen gördün.
Evet.
Mavi bidonlar al, bidonlardan aldım. O şeyi göstereyim mi? Maran yumurtası var mı? Bir tane bir tane getirsene.
Tabii depoda var abi.
Bir tane gösterelim maran yumurtası. Arkadaşlar görsün. Çok koyu bir yumurta dedik. Maran değişik bir yumurtası var arkadaşlar. Çikolata gibi. Vallahi iyi oldu. Biz de geldik böyle. Bir değişiklik oldu. Size de farklı bir hayvanlar göstermiş olduk. Arif de güzel kümesler yapmış. Alanı da var. Bayağı da uğraşmış o da. Yani kolay değil şu sistemi oturtmak. Şu sistemi yapmak çok kolay değil. İnsanı uğraştırıyor biraz. Hoş geldiniz. Ha, kocaman lan bunlar. Tank gibi, şuna bak. Heh, tamam. Şu renge baksana ya. Evet arkadaşlar. O gösterdiğimiz maran yumurtası bunlar işte. Şöyle güneşte göstereyim. Yani böyle bir yumurta yapıyorlar. Çok enteresan ya. Değil mi?
Evet.
Bunu nasıl elde etmişler acaba? Çok koyu bir rengi var. Çikolata gibi. Yine istediğiniz takdirde de maran yumurta isteyen civciv
Civcive yetişemiyorum.
civcive yetişemiyor.
Takım saymaz.
Tamam. Ee, yumurta isteyen Arif'e ulaşabilir. Gördüğünüz gibi koyu yumurtalardan siz de çıkartıp elde edebilirsiniz. Bakalım seneye biz de düşünüyoruz gibi de bir plan program yapmak lazım.
Kesinlikle Maran senin kümeslerine yakışır Ramazan abi.
Çünkü plan aynen. Yumurta rengi çok ilgi alıcı ya. Baksana, ilgi çekici. Enteresan ya. Vallahi çok enteresan. Güzel.
Farklı renklerdeki maranlar da var Ramazan abi.
Evet, onları da görmüştüm ben farklı.
Ee, blue, e, white renkleri. Yalnız e, Black Copper gibi koyu yumurta yapmıyor diğerleri.
Koyu değil mi? Bunların da dereceleri var.
Tabii e, skala, renk skalası oluyor.
Şimdi evet, evet. Şimdi bu yumurtaların da arkadaşlar dereceleri var. Böyle koyusu var, biraz daha açığı var ama en e, ideali en koyu olanı.
Evet.
O olarak geçiyor.
Onda Black Copper maran yapabiliyor.
Evet, Black Copper daha yapıyor. Güzel. Ve yani koyuluğu çok iyi. Şu koyuluk yani efsane güzel ya. Çünkü daha önce de görmüştüm birkaç tane yumurta ama bu koyuluk güzel. Çok iyi. Yumurtalar bir zarar vermeden sen koy yumurtalarını.
Tamam abi.
Güzel abi, on numara ortam işte. Sağ olsun Arif de bizi ağırladı burada. İyi oldu, yolumuz düştü. Uğramış olduk ona da. Çok çağıran var arkadaşlar. Çok şey yapan var ama benim zamanım yok. Böyle gideyim, kümesleri gezeyim, şey yapayım. Evet Arif, hayvanlarını görmüş olduk. Güzel. Özellikle Orpingtonlara önem vermişsin. Çok iyi yapmışsın. dört renk Orpington var.
Evet.
Güzel. Orpington da şu an çok fazla insanlar tarafından bilinen bir ırk değil. Yavaş yavaş çoğalıyor ama. Bazı yerlerde görmeye başladım. Ee, dediğim gibi Arif'e teşekkür ediyorum. Bizi ağırladı burada.
Estağfurullah, ayağına sağlık. Ben teşekkür ederim geldiğin için abi.
Rica ederim abi. Ee, çok teşekkürler ona. Dediğim gibi istediğiniz bir ırk yumurta, civciv, herhangi bir şey. Civciv yetişemiyor gerçi, yumurta isteyenler özellikle. Arif'e yazar. Ee, ben videonun alt kısmına da senin e, numaranı da bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz kendinize. Ee, var mı söylemek istediğin bir şey?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Ben teş- ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.